Bir kitaplıktaki İngilizce kitaplarının sayısının Türkçe kitaplarının sayısına oranı 5/11'dir. İngilizce kitapların sayısı 400'den fazla olduğuna göre bu kitaplıkta en az kaç kitap vardır diyor. Şimdi bakın İngilizce kitaplarının sayısının Türkçe kitaplarının sayısına oranı 5/11 diyor. O zaman ben diyorum ki İngilizce 5, Türkçe'de 11. Bu sayılarla orantılı. Yani ben 5 ile 2'yi çarparsam sayıyı bulmak için 11 ile de 2'yi çarpmam gerekiyor. Şimdi o zaman diyor ki İngilizce kitaplarının sayısı 400'den fazla. Şimdi bakın 5'in katlarına baktığınız zaman ne olur? Bakın 390, 395, 400, 405. Şimdi 400'den sonraki 5'in katı nedir? 405. Şimdi ben neden 405'i alıyorum? 400'den fazla diyor. 400'ü alamam. Daha azını alamam. 405'i alıyorum. Çünkü diyor ki bu kitaplıkta en az kaç kitap vardır? 400'den fazla ve en az olanını alacağım. O zaman 405 alıyorum. 405'i ne yapayım ben? 5'e böleyim. Yani kaçta çarpınca geliyormuş bu diyeyim. Ne yapar? 8 kere 5 40 eder. Evet şurada 5. 1 kere 5 de 5 eder. 81. O zaman ben 81 ile 5'i çarptığım zaman ne yaparım? İngilizce kitaplarının sayısını bulurum. Sonra ne diyor? Toplam kitap soruyor ya bu. Bana kitaplıktaki kitabı. Şimdi ben 81 ile 11'i çarpıp 405 ile toplayıp sonucu bulabilirim. Ama şöyle bir şey de yapabilirim. Bakın burada ne var? 11 ve 5. 11 ile 5'i toplayın. 16. 16 ile 81'i çarparak da bulabiliriz. Öyle yapalım mesela. 81 çarpı 16 diyelim. Ne olur? 6 kere 1 6. 48 olur burası. 1 kere 1 1. 1 kere 8 8. Topladığımız zaman da 6, 9, 12. Neymiş? 1296. Hangi şıkkımızda var bu? Adana şıkkımızda var. O zaman 17. sorunun cevabı Adana.